Raportör 7 yazmış, reis kalbimi kırdın. Niye pampa? Şarjım da bitiyor ama. Ne ne ne. Düğmesine basmamışız. Evet. Welcome to my channel. <laughs> Sorgu odasına hoş geldin. Videoyu like'lamadın diyorlar, doğru mu? <laughs> Bu ne bu ne? Şu softbox yapmam lazım ya. Çok fark ettiriyor yani. Önden şuradan sağdan soldan yüzüne ışık veriyorsun. Ondan sonra kameranın ışık alma becerisini düşürüyorsun. Arka plan böyle biraz daha böyle derinlik katıyor, anladın mı? Ön taraf sanki yani yüz sanki sadece sen varmışsın gibi. İki de böyle led med düşüyorsun arkaya. Farklı böyle renk uzayında zıt kontrast renkler döşüyorsun. O zaman daha iyi oluyor. Lazım. Şu an sadece genel bir oda ışığım var yani. Şuradan gelen bir oda ışığım olduğu için. Belki iyi olmuyor. Bak orada tam var. Tırnaklarımı kesmem lazım. Bu da ağzımı yordu ama. Ne konuşalım bugün? YouTube algoritma sisteminden ve de bence insanları kandırma komplo teorisinden konuşalım. Şimdi sen oradaki <laughs> YouTube'a başlıyorsun. Belli bir içeriğin var vesaire. Bir şey yapıyorsun falan, koyuyorsun, önemli değil. Diyorsun ki işte bu kaliteli olsun vesaire falan. O ışımla çektiğin videonu koydun. Kaç izleniyor? 5. 10 belki. O da ne ödüyor bilirsiniz, birisi tıklamışsa falan. Ki bu da hani etiket falan yazmışsın. Zaten o 5'in 10'un zaten 3-4'ünü <laughs> sen istiyorsun zaten. Bakıyorsun işte beğeni falan gelmiş mi diye tekrar tekrar giriyorsun, yayınlıyorsun, sayfa o zaman artıyor falan belki biraz. Şimdi olay şu. Neyse bir video, iki video. Şimdi şöyle bir kar var, tamam mı? Her gün video koymanın şöyle bir kar var. Birincisi algoritma da seni yükseltiyor. YouTube'a video koyduğun için seni bir yani iş ortağı gibi görüp YouTube seni önermeye başlıyor. Mesela ilk bir ay hiç önermiyorsa sonraki ay yine bu her gün atmaya devam ederse falan %5 öneriyor misal. Ondan sonra bu mesela %10'a çıkmıyor. Üçüncü ay %6 oluyor yani.
Eskiden daha fazla öneriyordum. Şimdi çok fazla kanal olduğu için çok seçici davranıyor yani. Onun için yani yeni başlayanlara tavsiyem <laughs> başlamayın diyormuş. Bu bir piramit gibi bir şey, tamam mı? Şöyle. Illuminati sembolü falan çıkıyormuş burada. Yani şunu demek istiyorum. Siz bu piramidin en altındasınız. Yani çoğunluk olan bölgedesiniz. Ve en üste çıkmaya çalışıyorsunuz. Yani azınlık olan bir alt bölgede olanlarla toplamıyla üst bölgede olanlar toplam maaşı aynı gibi düşünebilirsin. Yani burada mesela 100 kişi birden yılda mesela ya da ayda 10 bin lira kazanıyorsa, yani şu ortada zaten en alttaysanız zaten hiç kazanmıyorsunuz da <laughs> ona da geliriz. En üstte mesela sadece bir kişi ayda 10 bin lira kazanıyor. Öyle düşün. Böyle olunca ne oluyor? Alttakiler üsttekiler gibi olmak istiyor değil mi? Bu da zaten hani YouTube'un işine geliyor. Bir nevi yani sizi onlara özendiriyor. O özendirmese bile yani siz kendi kendinizi özendiriyorsunuz zaten. İşte şöyle bir YouTuber var, şu kadar para kazanıyormuş vesaire, YouTuber mu olalım gibisinden. Sen şimdi ona özendin mi ne olacak? Onun gibi olmak istediğin değil mi? Doğru. Bu zaten hani YouTube'un istediği bir şey. Şöyle düşün. Atıyorum yani ünlü bir kanal, tamam mı? Sadece mesela bir videosunda en fazla 10 dakikaya geçmiyorsa mesela bir ya da iki kere reklam verebiliyor değil mi? Bu milyonlarca kişinin bu reklamları görmesi lazım. Niye? Çünkü bu reklamları verenler, bu reklam dediğin şey zaten ben mesela bir dükkanım vardır. Yemekçiyimdir ben. Ankara'da mesela. Ankara çevresinde YouTube'a girenlere <clears throat> kendi yemek dükkanımın reklamını yaptırırım YouTube üzerinde. Sen de içerik üreticisindir. O reklamı senin videonda çıkartır ki oradan iki kişi, alıcı ve satıcıyı YouTube üzerinden birleştirir. Satıcı, yani satıcı dediğim şey yemek üreten kişi. Diğeri ise içerik üreten, YouTube'a içerik üreten kişi. Burada aslında 3 kişi var. Pardon, 4 kişi var. Bir YouTube. Video üreten kişi. Bak YouTube. Video üreten kişi. Reklamı veren kişi, izleyici. Şimdi izleyiciyle reklam veren kişiyi birleştirmek için YouTube platformu kullanılıyor. Bu platformunda izleyici şu adamın kanalından bu adamı bulabiliyor falan. Siz yani ne kadar çok o adamın kanalından yani o trafiği sağlayabilirsiniz videonuzda, o kadar çok para kazanıyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Bu kadar basit değil ama bu kadar basit. Yani bu şemada mantık olarak.
Ne dedik? YouTube bu alt kesime ihtiyacı var. Niye? Sen şimdi içerik üretmezsen, mesela ben ünlü bir YouTuber'ım değil mi? Ama İstanbul'dayım. Ankara'yla hiç alakam yok. Mesela veriyorum. Ya da tam tersi. Ama bana reklam verecek kişi nereli? Ankaralı değil mi? Bir kişiyim ben YouTube'da diye farz ediyorum. Nasıl o zaman reklam verecek yani İstanbul'da ki video izleyenler Ankara'daki olan benim o yemek dükkanıma nasıl gelecek? Gelemeyecek onun için. Bu küçük kitlenin de alt kitlenin de içerik üretici olması lazım. Reklam gösteren, reklam veren değil. Bunun için böyle böyle yani bu kişilere ihtiyaç duyuyor YouTube. Misal ben Rizeliyim diyelim. Hadi Rize'de çok YouTuber yoktur. Ben mesela burada Rize ile ilgili bir paylaşım yaparsam, mesela şu an gene geçer bir konu yapıyorum ama mesela Rize ile ilgili paylaşım benim için daha avantajlı olur. Ama bunu niye düşünüyorum ben? <laughs> Niye diyeceksiniz? Mesela Rize'de o kadar YouTube olmadığı için misal veriyorum, belki de vardır ama yoktur yani bence. Olmadığı için ne oluyor? Örnek bir reklam veren Rize'deki herhangi bir şeye reklam verdiğinde benim kanalıma düşme olasılığı daha fazla. Niye? Benim abonem az olsa bile Rizeli YouTuber olmadığı için, Rize ile ilgili bu oradan bağlanan bir kişi olmadığı için bana verecek o reklamı. Ve izleyen kişi de zaten Rizeli olacağı için, Rizeli bir içeriği izleyeceği için otomatikman o reklamı görüp tıklamış olacak. Tıklama oranı artacak en azından. Böyle olunca zaten abone falan da artıyor. Yani şeyin pek bir önemi yok. Yaptığınız işin önemi var aslında. Yani nasıl anlatayım size? Örneğin sizin etiketlerinizde bilgisayarla ilgili bir etiket varsa sizin reklamınızda nasıl bir reklam çıkacak? Reklam veren diyecek ki mesela benim şu reklamı ver, şu etikete sahip olan videolara reklamımı çıkart diyecek, değil mi? Senin videonda ne var? Bilgisayar, hani bilgisayarla ilgili video çekmişsin ve bilgisayar etiketini kullanmışsın mesela veriyorum. Sonuçta senin videona yemek dükkanı reklamı çıkmayacak. Niye? Adam çünkü demiş ki benim reklamımı yemekle ilgili yemek videoları çeken kişilerin videolarında çıkar demiş, değil mi? Bilgisayarla ilgili olan şey çıkmayacak. Bu da ona benziyor yani. Şimdi gelelim şey konusuna. Bu 4000 saat olayına.
Önceden neydi? Kaç 100 aboneydi sanırım. 100 aboneden sonra şey yapabiliyordun, herhangi bir kısıtlama yoktu. Ondan sonra 1000 görüntülenme oldu. Çok emin değilim. 2000 de olabilir. Görüntülenme olarak 10.000 de olabilir. Çok emin değilim. 10.000 de herhalde. Ondan sonra saate döndü. Şimdi 100 aboneyken zaten para kazanmanın pek bir manası yoktu. Biraz saçmaydı yani. İpini koparan şey yapıyordu. Hani az da olsa paralar bölünüyordu yani. YouTube falan uğraşıyordu çünkü. 100 abone oldum, para kazanmaya başladım vesaire. Ondan sonra hani kişilere işte AdSense şifresini falan gönderiyor vesaire derken çok uzuyor süreç. O 100 abone sistemi kötüydü yani. Sonra işte kaç 5 ya da 10 bin görüntülenme şey geldi. Bu sefer de insanlar şey yapmaya başladı. Bot kurmaya başladı. Hani görüntülenmeyi botlar üzerinden hani arttırmaya falan başladılar. Ondan sonra baktı YouTube bu böyle de olmayacak. Ne oldu sonra? 4000 saati çevirdiler yani. 4000 saatte çok yani büyük bir rakam ya. Olmuyor çünkü izlenmiyor. Ama bilmiyorum, bakacağız. Ben şu anda mesela kaç? 2500 mü 2000 mi ne izlenmem oldu şu anda. 700 küsur, 771 miydi en son? Bakayım. Hemen şuradan izlenme saatime de bakacağım. İzleme saatim 2271. Bir ya da 2 gün önce 2222 idi. Tam da böyle 2 2 2 2 idi yani, komikti biraz. Kaç oluyor? 50 falan mı artmış oluyor? 49. Hı. O tarz bir şey işte. 50 diyelim. Yani 50 saat günlük izleniyorum. Toplam bütün videolarımda diyelim. 774 abonem var. Zaten büyük ihtimalle 1000 aboneye doğru yaklaşınca <laughs> 1000 aboneye doğru yaklaşınca şey olacak. O izlenme sayısı da hani eşit bir oranda ikisi de tamamlanacak yani, öyle söyleyeyim. Bunlar ineklere verir. Ne diyorduk şimdi? Şimdi 1000 aboneniz oldu falan. 4000 saatte izlenmeniz oldu. Ben şeyi merak ediyorum. Bu benim şeyim. Benim bir kanalım daha var işte. Müzik kanalım var, Tifur diye. Orada biraz para kazanıyor. Para kazanma açık ama acaba bu kanaldaki hani gelen paralar Kanala gelecek olan reklam ücretleri falan vesaire o kanalın AdSense'ine aktarılabiliyor mu? Hani iki kanal bir AdSense'de olabiliyor mu onu merak ediyorum. Eğer oluyorsa benim için daha iyi olur. AdSense falan işiyle uğraşmaktansa benim için daha iyi olacaktır. Neyse, şu piramitten falan bahsediyorduk şimdi. Piramittesiniz, üste çıkmaya çalışıyorsunuz. Şimdi olay da bu zaten. Yani siz üste çıkmaya çalışmasanız zaten bu paralar dönmez, anladınız mı? Hani kimse YouTube için içerik üretmese <laughs> biraz komik ama öyle yani. Bir kısır döngü var aslında. O döngüyü sağlayanlardan birisisiniz yani içerik üreticileri olarak. Yani siz alt kesim olarak içerik üretmeseniz bu sefer reklam ağı genişlemeyecek. Reklam ağı genişlemeyince o üsttekiler çok fazla para kazanamayacak. O üsttekilerin çok fazla para kazanmasının sebebi zaten sizi özendirmek. Alt kesimi özendirmek. Alt kesim ne kadar özenirse üst kesime, hani o fazla aboneli olanlara diyorum. O daha çok o kadar video atmaya falan devam edecek vesaire. Bu şekilde video atmaya devam edince bu ağ yine sirkülasyon devam edecek yani kendi kendine beslemeye devam edecek. Burada değişen şey ne olacak sadece? Hani sizin alt kesimde mi yoksa üst kesimde mi olduğunuz. Hani çünkü bir zaman sonra üst kesimdekiler ya ölüyor ya YouTube'u bırakıyor vesaire. Ya da izlememeye başlıyor ama genelde şey oluyor, şu orta kesim üst kesime çıkıyor. Üst kesim genelde bitmiyor yani. Şu anda şöyle düşünün. Önceden YouTube'da diyorum 1 milyon abonesi olan çok fazla yoktu mesela. Ama şu an aşırı arttı yani, çok fazla var. Hiç tanımadığımız kişiler per türden yani çok fazla abonesi olan kişiler var yani. Hani o üst kesim de kalabalıklaştı. Üst kesim kalabalıklaşınca ne oluyor? Hani aslında onların aldıkları ücret de belki de düşmüştür yani, bilmiyorum. Ya da üst kesim kalabalıklaşmışsa, aldıkları ücret düşmemişse bu sefer alt kesimin de çok fazla olduğu anlamına geliyor. Çünkü alt kesim çok fazla olacak ki o ağ sürekli devir daim etsin. Sirkülasyon devir daim etsin ki üsttekiler para kazanabilsin. Biraz istatistiksel <laughs> konular falan oldu böyle tuhaf. İktisadi konular oldu ama bence olay bu yani. Şimdi nasıl yükseleceğinizden bahsedelim. Şimdi alt kesimdesiniz, üst kesim olmak istiyorsunuz. Dediğim gibi önerilerle çıkacaksınız.
Önerilenler dediğim ne demek? Yani başkalarının ana sayfasına düşmek olabilir. Ya da falanca videonun sağ tarafında bulunan işte o şekilde önerilenlere girmek olabilir. Bu da nasıl oluyor? Tabii herhangi bir videonun önerilenlerine düşemezsiniz. Sonuçta alakalı bir video olması lazım. Alakalı bir videonuz varsa ve siz daha çok algoritmada yüksekseniz o zaman siz en üstte olacaksınız. Bu sefer tıklama oranınız arttıkça daha yükseleceksiniz. Ama alttaysanız tıklama oranınız yine artarsa bunu yine yükselirsiniz ama altta olduğu için bu oranınız düşecek. Böyle bu YouTube hayatta kalma evreninde bu şekilde yükseliliyor yani. Şimdi içeriklerinizin kalitesine gelelim. Şimdi içerikleriniz benim gibi mesela böyle bir ortamınız var, tamam mı? Nasıl bir ortam? Çok mu kaliteli değil. Çok mu kötü değil ama orta şeker bir kalite. Şimdi kalite aslında o kadar önemli değil. Nasıl önemli değil? Belli bir miktara kadar önemli değil. Şimdi dediğim gibi ilk konularda bahsettiğim gibi sizin sürekli devre daim olarak atmanız lazım bu videoları ki hani yükselme şansınızı arttırabilin. Bir de ne kadar fazla video atarsanız, atıyorum bir video attınız bir kişi onu izler. İki video attınız iki kişi izler. Bir sonraki gün iki kişi daha izlediği için sizin sayınız 4'e çıkar mesela. Ama bir video atmışsanız bir sonraki gün o sayınız 2'ye çıkacak. Yani iki katı bir artış var. Mesela 100 günde 100 video attıysanız bir günde 100, iki günde 200 kişi en az izler sizi. Ama diğerine baktığımızda 2 günde sadece 4 izlenmişti. Mesela onun gibi düşünün. Hani sayısı ne kadar artarsa o kadar iyi oluyor. Ama günde mesela 10 tane <laughs> atmayın çünkü en fazla bir video öneriyor YouTube. Daha fazlasını önermiyor. Hani insanların, abone olanların şöyle bir video paylaştı şeklinde çıkmıyor sayfalarında, bildirim panellerinde. Neyse günlük videonuzu attınız, yükseldiniz, abonelik kastınız vesaire. Reklam vermek zorundasınız. Reklam verdikçe siz daha yükseliyorsunuz. Reklam vermezseniz yükselme şansınız azalıyor. Çünkü zaten YouTube'un amacı birilerine reklam ulaştırmak olduğu için siz reklam vermezseniz zaten sizin ulaştırmanız daha güçleşecektir. Spesifik konular bulmak gerekiyor çoğu zaman. Yani gündem konusu, benim şu anda yaptığım gibi YouTube, hani yerine geçer bir konu, her zaman aranan bir konu. Gündem konusu ya da böyle bir aranılabilir bir konu yaparsanız bunu herkes yapmıştır zaten önceden. Belki de bu video mesela 3-5 izlenecek, anladın mı? Ama böyle yani bunu zaten çekildiği için ne olacak? Hani sizin de kaliteli bir şekilde üste fırlamanız lazım. Burada işte kalite devreye giriyor. Hani insanlar niye senin videonu izlesin, paylaşsın vesaire.
Ama spesifik bir konu olursa, yani daha önceden hiç yapılmamış özel bir konu olursa, adı üstünde yapılmamış bir şey olacağı için bunu arayanlar, YouTube'da arayanlar sadece sizin videonuzu göreceği için size tıklama oranı daha fazla artacak yani. Ama böyle bu konuda kalmış mı araştırın bulun, bilmiyorum. <laughs> Ya da dediğim gibi mesela gündem konuları hani çekme ihtimaliniz var. Nasıl olacak? İşte gündemde herhangi bir haber oldu. Sizin temanıza göre onu bir yoğurup bir ürün ortaya koyuyorsunuz. Burada da hız önemli. Hız ve kalite önemli. Bu şekilde viral olabilirsiniz yani. Sonuç olarak en alt katmandan en üst katmana çıkıyorsunuz. Aldığınız para artıyor. Aboneniz artıyor. Aboneleriniz daha fazla şey istiyor. Onlarla uğraşmaktan, gerçek hayattan soyutlanıyorsunuz ve bir nevi sizin işiniz haline geliyor. İşinizden zevk almazsanız herhangi bir iş olabilir. YouTube ya da herhangi bir yaptığınız bir iş olabilir. Bundan zevk almazsanız zaten çekilmez oluyor ve bir noktadan sonra bırakıyorsunuz zaten. YouTube konusunda diyeceklerim, aklıma gelenler bunlar. Varsa çekmemi istediğiniz bir şey, bir konu, yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.